Önceki bölümde hatırlarsanız Michael videonun sonunda beni öldürdü. Beni öldürmesiyle birlikte ben birkaç saniye sonra yeniden doğ tuşuna bastığımda sunucudan attı ve sunucuya bir daha giremedim. Bugün sunucuya açık olduğunu fark ettim ve sunucuya girdim ve böyle karanlık, belli belirsiz bir yerdeyim. Nerede olduğumu inanın hiç bilmiyorum ama araştırıp öğreneceğiz. Ve buranın adı da şu. Bu harita her şeyini kontrol edebilir. Anlamadım ama bakacağız artık. İsterseniz videoya geçelim. Şu an nerede olduğumu bilmiyorum ama bayağı yürümem lazım. Şu an böyle bir yürüyeceğim ama şu an hiçbir şey göremiyorum. Evet, şöyle geldim. Aha! Dur dur, kapı var, kapı var. Galiba burası bir ev. Burası bir ev. İçeriden bir şey gözüküyor mu? Gözükmüyor. Oğlum girsem mi acaba? Bak yine Michael gibi tuzağa düşmeyelim. Şöyle bismillah gireceğim. Şöyle giriyorum. Sandık. Aha, yatakta biri yat. Kalk lan kalk. Kalk kalk kalk. Aa, uyudum uyudum. Şu an hiçbir şey göremiyorum. Dur dur. Dur hiçbir şey. Arkadaşım göremiyorum. Şu an hiçbir şey göremiyorum. Aha, tam ışıklandırma yaptı. Işıklandırma yaptı. Oğlum bu hay senin tipine tüküreyim, bu nasıl tip lan? Aga sen kimsin? Sen kimsin diye sordum şu an chatte. O ne yazıyor? O da sen kimsin ya yazıyor. Ben YouTuber'ım kardeşim, ben YouTuber. Michael beni öldürdü, ben de buraya geldim. Would you sleep with me? Bu ne lan? Bu ne? Salak çocuk. Bu ne lan? Burada ne demiş? Burada hiçbir şey anlamadım. Ne dedi lan burada? Neyse, neden yazdım? Neden yazdım? Michael bir haklısın. Tam bir. Burada da ben sessiz miyim? Ne öyle bir şey yazmış. Aa, bana bir şeyler verdi. Çok teşekkürler. Demir kılıç. Oo, teşekkür ederim kardeşim. Oo, meşale de verdi. Tamam. Bunlar bizi dayandırır burada. Hadi uyuyalım. Şimdi sabah oldu şu an. Oo, güzel gayet. Gel onun hakkında konuşalım dedim. Şu an. Bana Michael hakkında sorular sorabilirsin dedi. O bir <laughs> bu adam da tam benim kafadan ha. Öncelikle ismin ne diye sordum şu an. Ne yazacak acaba? Ne yazacak? Ne yazacak? Bekle. İsmi Poorman'miş bu arada. O ne oluyor? Oha, olta atıyor terbiyesiz. Şş, alo kardeş sen ne hayırdır? Çüş. Michael kim dedim.
Ya neyin kafasını yaşıyorsun acaba? Sen varsın. Michael var. E başka kim var? Serial Killer, Angel, Wizard of Darkness and me. Yani şu oluyor. Seri katil, melek, karanlığın büyücüsü ve ben. Wow. Neden Michael'ı sevmiyorsun? Michael'ın adamı olarak buraya... Ne alaka? Dur dur. Ben Michael'ın adamı değil. Şşş. Oy saldırıyor lan. Tut tut. Hayır hayır hayır. Dur dur. Kaç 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 kaç. Ananı avradını bacını sülalem. Bu ne lan? Oğlum saldırdı saldırdı. Uf, geliyor. Kaç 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 kaç. Hayır hayır. Oha ok attı. Çüş. Lan o kaleme geldi. Aa! Ne olursa kötü yani. Şimdi bir dakika. Bu bana saldırdı. Dur bir dakika, kaçmam lazım. Şu deri ceketi. Oha çüş. Saklanacağım saklanacağım saklanacağım. Dur dur dur. Şu köşede bir yerde toprak kır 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 kır. Aa, ananı avradım, geliyor lan geliyor. Dur dur dur. Kapat.
2 hours later.
Gitti mi lan acaba ya? Şş, kırayım. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah gitmiştir, amin. Bismillah. Gitti mi? Git. Tabela ne alaka? Stupid yazmış. Oğlum sensin lan stupid. Boş yapma da. Bu burada olduğumu biliyorduk herhalde ya. Yoksa nasıl buraya? Şu an buralarda değil. O zaman madem onu böyle şey yapamıyoruz, o zaman onu tuzağa düşürüp öldürelim. Şimdi elimde yeterli ekipman olmadığından ötürü ben ne yapacağım? Mecburen derin bir kuyu kazacağım. Gerçi o kazma küreksiz olmaz. Ben şimdi gidip biraz ağaç toplayayım. Şunu kır böyle. Lan! Oğlum birden hava niye değişti? Ne alaka? Tövbe tövbe. Neyse. Şunu kır. Bu haritada her şey olabilir. Aa! Ya oğlum tekrar sabah oldu, ne alaka? Şimdi alanımızı belirleyelim. Alanımız ne kadar olacak? Çünkü biraz hani biraz geniş olsun ki Michael'ı hani pardon Michael diyorum. Poor Man'i hani güzel bir tuzağa düşürelim. Hem derin olması lazım hem de şöyle geniş olması lazım. Şöyle kazma falan yaptım da evet geçmiş olsun. Yine akşam oldu. Ben gece gece nasıl tuzak hazırlayacağım bilmiyorum ama yapacağız bir şekilde.
2,000 years later.
Şu taşları da at. Ve dıt dıt dıt.
Çok derin kazdım, bayağı şey oldu. Hatta tahta falan yetmedi. Bayağı gittim odun falan kırdım. Çok derin bir kuyu var. Şimdi Michael'ı kışkırtıp... Ya yine Michael dedim. Poorman'i kışkırtıp tuzağa düşüreceğiz. Onun evi neredeydi bu arada? Şöyle bir yavaştan gidelim. Hala tabelalar burada. Kılıcımızı çektik. Şimdi inşallah Michael... Şunu at lan, bu ne? Saçma. Neyse şu Michael'ı bir vurup kaçacağız ama çok hızlı koşmamız lazım. Şimdi Michael, Michael, al salak. <laughs> Aha, salak çocuk. Hadi eyvallah, hadi eyvallah, hadi eyvallah, eyvallah, eyvallah. Abi çok feci ok atıyor. Dur dur dur. Bayağı ok atıyor. Oğlum yer nerede? Yeri kaybettim. Of, tam yeri buldum, yeri buldum. Dur dur dur. Şimdi tuzak burada bir yerde olması lazım. Evet. Şimdi gelmesini bekliyorum. Hop, pro parkur player. Oh yeah, böyle doşlarla. Aga bir dur. Dur dur dur. Ne yazıyor? Sana güvendim. Gel buraya, gel buraya. Aa, salak geldi. Aa. Oğlum dur, tabela yazıyor. Tabela yazıyor. Tabelaya şu an bir şey yazıyor. Geber ve geber.